Adım Hayriye Cesur. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. Ordu Mesudiyeliyim. Ben Ordu Mesudiye Güvenli Köyü. Güvenli Köyü'nde doğdum, büyüdüm on sekiz yaşıma kadar. Oradan İstanbul'a geldim, evlendim. Mesleğim yoktu, ev işlerinde çalıştım. Tarımcılık uğraşıyoruz canım, çiftçiydik. Arpa, buğday, her şeyi ekiyorsun. Hayvancılık yapıyorduk. Keçi, koyun, inek, öküz, o zaman çifti öküz şeyle sürüyordun. Sabanla sürüyordun. Şimdi gibi motor yoktu. Şimdi o emekler de gitti, eken de gitti, biten de gitti. Şimdi mal yapan bile yok çocuk. İnsan alnının terini altı ay çalışıyordun, altı ay yiyordun. Şimdi her şey rahat, her şey yok ama huzur yok. İmre ben önceden şimdi Hisar üstündeydim. Şimdi köprü geçiyor ya, ilk oraya geldim. Kaynım gelin orada, orada da eniştem vardı, orada evler vardı, orada. Beş yıl orada oturdum. Oradan sonra bir akşam adam işten geldi. Dedi hanım Ümraniye'den dedi arsa satılmış, ben oradan arsa alacağım. Gitmedim Ümraniye'ye, biz nere dedim. Yok dedi alacağım dedi. İşte yetmiş yedide buraya geldik. Bir gece kondu yaptık. Yıkıldı, yaptı, yıkıldı, yaptık. Çamuruna örülüdür hala. Bir sıra para yoktu ki pirket alanda öre. Biz eşimle beraber çalıştık, beraber çektik. Bu dünya böyle geldik. Hayatımız böyle devam etti. İki sene oldu eşim vefat edeli. Çok çileler çektik, çok günler gördük ama Allah'a şükür huzurlu, mutluyduk. Huzur vardı, mutluluk vardı, komşuluk vardı. Buraya geldiğimde üç tane vardı çocuğum. Bir burada, bir şurada, bir de şurada vardı. Buralar bomboştu. Şu karşıda İstanbul parsellerdi. Buradan Çayırönü'ne yürüyorduk. Çayırönü'nden otobüse biniyordu. Alemdağ'a gidiyor. Alemdağ'dan biniyordu otobüse. Zeynep Kamil'e gidiyorduk. Oradan otobüse binip, Kadıköy'den otobüs geliyordu. Oradan otobüse binip Levent'e geçiyorduk. Levent'ten tekrar binip işe gidiyorduk. Ne çileler orada. Ayağın çamur, kırmızı. Orada Levent indiği zaman millet bir ayaklarına bakıyordu. Çamur. Şimdi her şey asfalt, her şey hastalandı, her şey hastalık çoğaldı. Ne olacak çocuk? Ulaşım zorlanıyor, çocuksun, anan baban ölmüş, çocuksun zorlanıyorsun. Dedem var, babaannem var, annem var, beş kardeş kalmışık, o zorlanıyorsun. Baban ölmüş, üzülüyorsun. İş kalmış, gücün yetmiyor, göremiyorsun. Rahmetli anamına ekini biçerdik, getirdik, taşırdım, şeye koydum da on bir yaşındaki çocuk ne anlar şeyden? O sapı kaldırıp dökemezdim. Çok ağlardım. Çok çileler çektik, Allah'ıma şükürler olsun bugüne geldik. Ama mutluyduk, huzurlu. Fakirdik ama huzurluyduk. Şimdi her şey var, huzur yok, bir şey yok. Değil mi? Çocukluğum çileyle geçti, değil mi? Eğitimliyle geçti. on bir yaşında şey, babam öldü.
Ondan sonra dedem öldü, babaannem, babaannem öldü, dedem öldü. yirmi yaşındaydım, evlendim, annem öldü. İki kardeşim kaldı. İşte burada çalışıyordum, işte çocuk kardeşlerime baktım. Hem gitti ben onlara baktım. İşte hayat böyle devam edip gidiyor. Sekiz yıl oldu, kardeşim kalp krizinden öldü. Ben de bir yıl oldum, kalpten ameliyat oldum. Şeker hastasıyım, kalp hastasıyım. İnsan çok acılar geçiyor. İnsanı iş yormuyor çocuğum, üzüntü çok yoruyor. İnsan bir aileyi kapatır. Gözü ailenin yanındayken hiç onun değerini bilmezsin ama önünden gittiği zaman değerini bilir. Bir ana baba hiçbir zaman evladının kötü olmasını istemez, tırnağının kırılmasını istemez. O zaman komşuluk vardı çocuğum. Büyüklerimiz vardı, ebemiz, dedemiz. Akşam olduğu zaman otururlardı. Onlar camiye giderlerdi. Kadınlar gelirdi, kadınlar otururdu. Rahmetli anam o zaman fırın mırın yoktu. Hamuru yoğururdu. İki tane çörek yapardı, küle gömerdi ocağın külüne. Külde pişirirdi onu. Birini bayanlar yer, birini de adamlar camiden geldiği zaman yerdi. O zaman çay şey yiyordu. Ya bir tas turşu, ya bir tas kuru suyu. Kuru suyu dedim de armut suyu, işte kuruturduk onları hep. Kışa hazırlık yapardı. Güç olduğu zaman bir kaz alırdı, bir tuz alırdı, bir çuval da un alırdı. Ye işte, yoksa geri şeyini, peynirini, çökelini, yağını, her şeyini, ekmeğini, ununu hepsini kendin yapıyordun. Doğaldı. Ama şimdi doğallık bir şey yok ki, yediğin ekmekten lezzeti yok. Siyah ama lezzeti vardı. Komşu komşuya gider oturduk. Komşu. Hiçbir zaman bak bir çocuk, o kadar çocuklar oynadı, hiçbir çocuklar oynayıp da kalbimizi kırmadık. Evler böyle yan yana böyle ne? Bir oda bir oda hep sıra sıra küçük küçük ne? Komşuluk vardı, insanlık vardı. Vallahi çocuğum bir haftada tanıştık, bir haftada evlendik komşum. <laughs> Biz de öyle tanışma, o zaman tanışma konuşma yoktu ki. bin dokuz yüz yetmiş üçte evlendik. O yetim, ben yetim. El ele vererek beraber, o da abisinin yanında dururdu. Evlerde abisinin kaynatası yanında kalıyordu, bir odada biz kalıyorduk. Öyle öyle şey ettik, kiraya çıktık, beraber çalıştık. O zaman işte buraya geldik, bir gece kondu yaptık. Hayatımız böyle devam etti getir. O Kastamonulu, ben Orduluyum. Allah rahmet eylesin, Allah'ın içinde yatırsın, çok efendiydi. Evlendiğim zaman üç ay sonra şey, Ecevit'in şey Kıbrıs'a çıkma yaptı. Öncelerini anlamam da o, o zaman işte.
Biz bir şey yaşamadık. Kıbrıs'a gitti yaşadık ama insan ne kadar şey yaşasa da korkusunu yaşıyorsun, üzüntüsünü yaşıyorsun. Ben o zaman köydeydim. Düğüne gitmiştik kaynımın, Cide'ye gitmiştik. Düğüne gittik. Dedim ki o gece uyumadım. Dedim ki hava kız dedim. Bu sene onlar da aşağıda ahırın altında kurbanlık besliyor. Dedim ki hava dedim bu gece dedim var ya tosunlar dedim. Kutur kutur etti dedim. Robot dedi ki yok Hayriye abla yok dedi. Ne tosunlar dedi, deprem oldu dedi. Televizyonu açtık ki Gölcük, İstanbul, Adapazarı hep yerine büyük olmuş dedi. Kardeşim o zaman Şevket, İzmit'te. Şu karşıda direkler vardı. Buraya oranın direklerini söküyorduk. Kaynıma dedim ki abi dedim şu gece kondu dedim elektrik direği. Aman gelin dedi. Öleceğim aklıma geldi dedi. Buraya dedi elektrik gelecek gelmez de aklıma dedi. Öyle dedim bir gün gelir abi dedim. Şu karşıki direkleri kesiyorlardan geri geliyorlar, dikiyorlardı buralara. İçine de bir sandık mermi gömüyorlardı. O zamanki gibi çalışıyor burası Paris gibi oldu. Bir çocuğum var. Bugünün gençleri her şeyi istedikleri gibi elinde. Ana baba okutuyor, ana baba çalışıyor. Biz de benim dönemimde beni okulun kapısına gönderiyor, oradan alıp öküzün kapısına. Ben de çok isterdim okumak. Ne olursa olsun bu dünyada cahil kalmayacaksın. Yolunu bulacaksın çocuğum. Kadın olsun, çocuğu olsun, erkek olsun, kız olsun. Okusun. Okumanın yaşı yok. Mutluyuz. Nerede durursan oranın, nerede oturursan oranın ekmeğini yiyorsun çocuğum. Orada çalışıyorsun, orada şey.